Hepinize merhaba arkadaşlar. Kerim'in Hayatı bölüm 2'ne hoş geldiniz. Çekmeden önce Kerim'in evini güncelledik. Güncellendi evi. Artık köpeği de var, klima da var. Şu klima motoru.
Doluyu neden
Evini falan güncelledik. Ev, hastane falan yaptık. Bunun hepsini videoda göstereceğiz. Çok fazla detay yapmayacağız. Köpek var, klima var. Yani Kerim'in evini güncelledik. Güncellendi evi. Sonra burada ev yaptık.
O zaman da o paralar
Zemin katta bir idare var. Yani iki katlı. Ya üç katlı diyebiliriz. Üç ya da iki katlı. Üç kat diyelim. Ha, bazı yerleri güncelledik. Hastane falan yaptık. Baya bir güncelledik. Güncelleme oldu. Hatta ev bile yaptık. Bak şurada ev, şurada ev var biliyorsunuz. Şuraya da ev yaptım. Biliyorsunuz bu Aqua Park Kerim'in hayatı burada geçecek. Burada zaten geçecek.
Borçlandı da öyle.
Ve buraya park yaptım. Park, evet. Mezarlık da yaptım bu arada. Ne yaptığımı göstereceğim. Sonra videoya geçeceğiz. Buraya şey de yaptım. Mezarlık yaptım. Evet. Şimdi karşıya neler yaptım? Karşıya artık bir köprü yaptım. Köprü. Köprü yaptım. Burada bakkal var. Jol. Bunu şimdi göstereceğim. Bu Jol bakkalı. Bu da Resmalt. Evet. Yazılar gözükmüyor ama derdim Resmalt. Resmalt. Bu Jol bakkalı. Jol. Üstüne Jol yazıyor. Bu ne? Bu hastane. Hatta içine şey yaptım. Asansör yaptım. Şimdi bakın gösterelim. Şimdi bu asansör kapısı açıyorsun. Kapatıyorsun. Açıyorsun. Burada kaçıncı kata gideceğini sunuyor asansör sana. Mesela buna en üst kata bu.
Bizim de 5 gün istedik. Sattığımız
Buna bastın ve en üst kata gidiyorsun.
Zeytin.
Yani kendi kendine gitmiyor ama biz kendimiz yapıyoruz yani. Teknoloji yani bizim teknoloji. Dur lan ben buradan çıkamadım bir türlü. Böyle. Yani zor değil yapımı. Kolay. Yani böyle. Bunları zaten bölüm hemen hastanede geçecek. Bölümün çoğunluğunu. Çoğunluğu hastanede geçecek.
Bu zeytinler neye sulamıyor?
Kerim'e bir çoğunluğu hastaneye geçecek. Sonra
Yazın, kışın
üzücü bir bölüm olacak. Neyse videoya geçelim. Bu arada restoranta geçecekler. Neyse videoda görüşürüz.
zaten buraya
Oğlum uyan.
mesela
Uf, uf, uf. Bugün yazı şey gidecektik. Aleme bir boncuk. Boncuk ben gidiyorum.
Ev
Boncuk görüşürüz. Yemeğini yer. Babu buraya bir sürü şey yap. Buraya bir sürü ev yaptı babam. Tabi. Hastane oldu. Polis yok. Polis karakolu yok. Ama yapılacak diyorlar. Ama itfaiye şey de yapacaklar. Karakol da yapacaklar.
O kadar
Şimdi şeye gideceğim.
kızım yemek etmedim kimse gelmiyor.
Gideceğiz alem ordum. Aha orada bekliyorlar beni.
Yemekte gelenler akşama geldi mi?
E baba geç kaldım. Tamam sıkıntı değil.
Pazarı
Oo burası güzel lan.
O zaman dedim gerisini zaten onları peşinden.
Baya.
Ama niyetimiz akşam
Tamam oğlum hadi gir. Tamam anne baba. Güneş kremini sürelim mi öyle?
Onlar hasta şimdi.
Tamam.
Ben şey yapmadım.
Oh. Tamam sürdüm. Hop. Oh, oh, çok güzel. Oh, oh, çok güzel lan. Çok güzel. Aqua parkı.
Her şey bunun içinde.
Oh. Şöyle olsun. Ah, çık bakayım şurada. Ah, ah. Buraya çık, çık. Ya oğlum. Sizin ben yapacağınız ya. Ya. Oğlum bu ne ya? Bu ne, çıkamadım. Dur. Çık şuradan, çık. Oğlum giriş nerede, çıkış nerede ya? Bu ne ya? Giriş yok. Çıkış yok. Giriş burası mı? Oğlum. Adam oğlum. Tamam burada. Ya oğlum bu ne? Bu ne biçim şey ya, teknoloji? Lan bu ne? Hı? Lan. Burası eskiden savaşmış kanlar var. Oo. Hayır. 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 Neyse annemle babamı bildirmeyin. Biz buradan bir buradan çıkayım ya. Bu ne biçim iş? Çık buradan. Abi çıkamıyorum buradan ya.
Şunu kır bari ya. Bari. Çık şuradan çık. Ah. Ya oğlum bu ne lan? Bu ne? Çık. Abi ben senin nasıl yaptıysanız artık. Heh, çıktım. Tamam, gemiyle de kayılıyormuş. Güzel. Tamam, güzel. Ben tamam gemiyle kayacağım. Gemiyle. Tekneye binmek istiyorum. Tekneye bindik. Hop. O. Bu değildi. Şunu yok et. Heh. Heh, buna bin. Hop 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 hop. Çok güzeldi lan. Bir daha, bir daha. Heh. Şöyle iyice. De buradan yok. Bu büyük. Bu ne ya? Doktor bey oğlumuz öldü. Ne durumu var? Hemen kaçıncı kata gitmemiz gerek. En üst kata gidin. Tamam. Şöyle. Tamam hadi. Şöyle tık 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 geri. Oğlum nefes almıyor. Denizde yüzerken bu. Tamam şunu şuraya koyayım. Tamam. Tamam şunu şuraya. Ne durumu vardır doktor bey. Hemen hemen bakalım. Denizde boğulma riski. Çık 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 çık. Çık.
Buna tıkla. Neymiş? Tıkla tıkla. Boğulma riski neden varmış? Enter. Bunun riski içinde virüs, yüzdüğü denizde virüs olabilir. Çünkü denizlerde boğulma riskinde virüs kapmış olabilir ve bir aylığına yoğun bakımda olması gerekir. Bunun kolay yolu nedir? Enter. Bunun en kolay yönü haplarına göre hap gerek. Hap yazmanız önemli. Alır. Antibiyotik, ağrı kesici ve deniz virüsü ay kesici. Tamam. Deniz işte bunları alın. Size şey veriyorum, tamam. Şundan tamam. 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 Oğlum burada mı kalacak? Evet. İlaçları alın gelin. Tamam. Dıt dıt dıt. Tamam, gelmişiz. Aç şu kapıyı. Aç şunu. Heh, getirdim şurupları. Tamam. Hepsinden de yapın. Tamam. Bir ay boyunca ben onu şey yaparım. Tamam. İlaçları da buraya koyuyorum. Hadi iyi günler. İyi günler. Oğlumun durumu keşke iyi olsaydı. Ona biraz sonradan şey alırdım. Yapacak bir şey yok. Ya oğlum hayatta olur ya da ölür. İkisinden biri. Bir ay sonra. Tamam, ben gitmem gerek. Kur. Oğlumun durumu inşallah iyidir. Kerem geliyor. Buradan gitti. Aç kapıları, aç aç. Merhabalar, neyse tamam. Asansöre bin. Tamam. Dıt. Dıt. Dı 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 dı.
Tık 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 girin. Oğlum durumu iyi artık. Sadece dedeler gibi yürüyor. Tamam. Oğlum durum benim hemen alt kattan bakabilirsiniz. Tamam. Alt kat diyor. Bak bu sıfırıncı kat. Bu zemin kat. Şuradan birinci kata bas. Şuradan birinci kata bas. Tut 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 tut. Tık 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 girin. Onun durumuna bakmak istiyorum. Eğer buraya bırakmışsınız. Evet. Baba. İyisin oğlum. İyi baba. İyiyim baba, hadi gidelim. Tamam. Bu kapıyı yani böyle kaçıncı katı? Sıfırıncı kat nerede? Evet. Tamam. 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 Geldik mi? Tamam. Evet arkadaşlar, bölüm bitmiştir. Resonat çekecektik ama boş verdik. Ama resonat geçmedi. Ama resonatın Kerem kötü ama iyileşti. Evet, bir ay sonra yaptık. Videomuz videoya 5 like gelirse bölüm 3'e çekerim. Bu videoya 3 like gelirse 3. bölümünü çekerim. 5 like gelmezse çekmem. Bayağı 2 haftadır çekmiyorum video. Hatta 70 ve 70, 80 ve 90 video, o videoyu sildim ben. Ve Survivor Surf videosunu da sildim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. İnşallah böyle olmazsınız denize gittiğinizde.